Herkese merhabalar, iyi günler diliyorum. Bugün yirmi yedi Şubat iki bin yirmi dört günlerden salı. Kış çıkışı ilk kontrollerimizi bugün itibariyle bitirdik. Her zaman paylaşmış olduğum bir kovan vardı. İlk bakımını, kontrolünü on dokuz Ocak'ta gerçekleştirmiştim. Yine o kovanımızın bir videosunu çekmek istedim. Yavru durumu nasıl? Gelişimi nasıl? Evet. Şöyle gözüküyordur herhalde. Evet, altı çerçeve vardı. Ben bunu son çerçevesini şöyle kenara almıştım. beş çerçeveye ben bunu sıkıştırmıştım. Nüfusu artmış, ilk doğumlar gerçekleşmiş olması lazım. Yani iki bin yirmi dört yılının ilk yavruları doğdu. Tabii arılarımız biraz hırçınlık gösterebiliyorlar. Bu zamanla tabii kırılacaktır. Evet. Stoğumuz bu olduğu gibi duruyor. Evet. Burada çok güzel bir polen stoklamışlar. Evet, bu yüzünde yok. Şu yüzünde şöyle çok güzel bir polen perga. Balı sulandırmaya başlamışlar. Açmışlar balı. Evet, burada da yavru olması lazım. Oy maşallah. Evet. Yavru sahası bayağı bir şöyle genişlemiş. Yani şuraya kadar şöyle açılmış, yani yarısını geçmiş diyebiliriz. Evet. Evet, doğumlar hatta gerçekleşiyor, gerçekleşmiş. Şöyle yavru sahası bayağı bir büyümüş. Hani günlükler açıla açıla devam ediyor. Böyle polen geliyor. Şu duvar çerçevesinde göstereyim. Yani o zamandan bu zamana bayağı bir e, nüfus olarak artış gerçekleşmiş.
Evet, burada yine pergalı ballar. Burada da evet çok güzel bir şöyle polen stoğu söz konusu. Evet, herhangi bir e, besleme şu an için yapmayacağım. Gerek yok. Stoğu var. Polen gelişi güzel. Besleme, katı besleme anlamında bir şeye ihtiyaçları yok. İlk tur kontrollerimizi gerçekleştirdik. Bir hafta on gün içerisinde ise hafiften teşvik amaçlı şuruplamalara başlayacağız. Evet, sezonu açtık. iki bin yirmi dört yılı inşallah hem bizleri hem bütün arıcı dostlara, arkadaşlara bereketli olur. İnşallah kayıpsız bir kış atlatmıştır arıcı dostlarımız, arkadaşlarımız. Evet, durum bu şekilde. Tekrardan herkese bereketli bir sezon diliyorum.